Of ya, babamdan motosiklet istedim, bana aldığına bak. Ben bununla arkadaşlarıma nasıl artistlik yapacağım ya, baksana şuna, süremiyorum bile güzel. Zaten artistlik yapacağım diye tek ayağım havada sürüyorum, ayağım ağrıdı. Olsun, belki Esra scooter'ımı sever. Aslında yeni moda bu scooter'lar, kızlar var ya bu scooter'lara hasta. Esra'yı bu scooter'la alayım da Alperen'e biraz hava atayım, o da kıskansın. Harbiden yavaş yavaş kullanmayı öğrenmeye başladım ya. Of of, işin yoksa şimdi Esra'nın hazırlanmasını bekle. Esra, Esra in hadi Esra. Kızım bir gün erken in ya, okula geç kalacağız yine senin yüzünden.
Of Efekan patlama tamam ya, geldim işte, ne bağırıyorsun?
Esra'cığım yeni scooter'ımı nasıl buldun?
Vay yeni mi aldın? Çok güzelmiş Efekan, gerçekten bayıldım skuterına.
Biliyordum be, biliyordum işte kızların bu scooter'lara hasta olduğunu. Hadi o zaman Esra'cığım gel de seni scooter'ımla gezdireyim.
Tamam tamam hadi gidelim.
Esra'cığım hadi hadi okula geç kalacağız, gidelim artık.
Hı, bu da ne be? Ne yapıyorsun be, ne yapıyorsun, tepemize mi çıkacaksın? Uzak dursana biraz Alperen.
Çok konuşma, çekil önümden yoksa ezerim seni Efekan.
Oha ya oha, ben böyle bir şey görmedim, adam kepçeyle geldi ya.
Alperen bu ne, manyak mısın sen, okula kepçeyle mi geleceksin?
Vallahi kızım evde çeşit çeşit arabam var. Hangisini istersem onunla gezmeye çıkıyorum. Bugün de kepçeyle gezmek istedim. Beraber kepçeyle okula gideriz. Güzel olmaz mı?
Çok güzel olur, harika olur hatta. Bak bak Efekan neyle gelmiş.
Haha hiç şaşırmadım, bu külüstür scooter Efekan'ın değil mi? Esra istersen bu külüstür scooter'ı ezebilirim hemen kepçemle.
Alperen bak boş boş konuşma, babam ona çok para verdi ya, bak sakın yapma öyle bir şey, sakın. Öyle bir şey yaparsan vallahi seni Baldi'ye şikayet ederim, seni sınıfta bırakır, haberin olsun, sakın skuterımı ezme.
Tamam tamam korkma sarı kafalı Efekan, scooter'ına zarar vermeyeceğim.
Ya iyi de bu çok adaletsiz ya, baksana şunu, sen kepçeyle geziyorsun, ben ise skuterla, böyle bir şey olmaz ya.
Esra hadi atla kepçeme de okula geç kalmadan gidelim artık. Yoksa bu Efekan'ın külüstür skuterıyla mı gideceksin?
Hayır tabii ki, saçmalama. Senin burada güzel kepçen varken külüstür skuterla neden gideyim Alperen?
Benim skuterım külüstür falan değil be, saçmalamayın. Alperen çok zengin olduğu için benim skuterım ona külüstür gibi geliyor.
Üzülme ya Efekan, scooter'dan daha kötü şeyler var. Bak bebek polise neyle gidiyor. <laughs>
Bebek asker dostum yavaş sür, vallahi bak düşeceğim şimdi. Dostum rahat olsan sen ya, ilk defa market arabası sürmüyorum.
Şu bebek askerle bebek polise bak ya, market arabasıyla gidiyorlar.
Oha ya, şu Alperen'e bak, kepçeyle gelmiş. İnşallah okula kepçeyle gelmez de.
Bak Efekan senden kötüleri de var. Adamlar market arabasıyla gidiyor.
Arkadaşlarımla dalga geçme Alperen, onlar benim yakın arkadaşlarım. Dostum şu arabayı hız kurallarına uyarak sür ya, hızlı gidiyorsun bak, yavaşla biraz. Bebek polis saçmalama dostum ya, polis ceza mı yazacak yani ne? Hadi hadi çok konuşma da sür şu arabayı ya, geç kalacağız okula senin yüzünden. Zaten tüm dersleri kötü, bir de geç kalıp sıfır almayalım yine. Tamam tamam dostum geldik işte, dayan ya, geç kalmadık merak etme, Baldi bize bir şey demez. İşte okulun önündeyiz, geldik dostum.
Esra ben gidiyorum okula, bu külüstürle gelmek istersen onunla gelebilirsin ama ben artık zaman kaybedemem.
Biraz daha geç gidersek Baldi canımızı okuyacak, yok yazacak bizi.
Tamam tamam Alperen, ben seninle geliyorum. Efekan'ın külüstür skuterıyla gitmek istemiyorum. Hadi beraber gidelim, ben Nereye oturacağım Alperen?
Sana çok güzel bir yer ayarladım Esra. Kepçemin ön tarafına oturacaksın. Sonra seni çok konforlu bir yolculuk bekliyor Esra, merak etme, okula tın tın gideceğiz. Hem etrafı izlersin, etrafı gösteririm sana. İstersen yukarı aşağıda kaldırırım, manzarayı da görebilirsin.
Bu çok güzel olacak. Hadi Alperen gidelim zaman kaybetmeden. Efekan sen de külüstür skuterınla bizi arkadan takip edersin herhalde değil mi?
Vay be Esra, demek sattın beni. Tamam tamam git Alperen'le git. Okuldan sonra var ya siz göreceksiniz, size yapacaklarımı göreceksiniz. Ulan bu şehrin en zengini ben olacağım. Alperen senden bu kepçeyi alacağım. Kendime lüks arabalar da alacağım. Göreceksiniz daha siz göreceksiniz. Bu şehirde tüm lüks arabalarla ben gezeceğim. O zaman benimle okula gelmek istersiniz Esra. Ama bu sefer de ben seni almayacağım yanıma. Göreceksin sen de.
Hı hı, tamam tamam Efekan merak etme, bu şehrin en zengini sensin tamam mı? Ama rüyanda görürsün. Hadi Alperen ya gidelim, bu fakirle uğraşamayacağım artık daha fazla.
Güzel karar verdin Esra'cığım, hadi atla bakalım kepçeme, sana konforlu bir yolculuk seyrettireceğim şimdi.
Oha Alperen ya burası çok güzel, beni hep bu kepçeyle gezdir. Okuldan sonra da beni bu kepçeyle gezdir lütfen.
Ulan Esra'ya da gıcık oldum. Şuna bak ya, kepçeyle geziyor resmen, böyle bir şey olamaz.
Sen merak etme Esra'cığım, okuldan sonra şehrin en güzel yerlerini sana kepçeyle havadan göstereceğim. Bu sayede her yeri görmüş olacaksın.
Gıcıklar ya gıcıklar, şunlara bak ya, kepçeyle geziyorlar. Ulan çok kıskandım ben, acayip kıskanıyorum şu an. Ama siz göreceksiniz, okuldan sonra size bunun hesabını soracağım, siz hiç merak etmeyin.
Şu Efekan'a bak ya, hala düdük skuterıyla bizi takip ediyor. Esra'cığım okuldan sonra bir yemek yiyelim, bir sinemaya gidelim diyorum, ne diyorsun?
Ulan gıcık Alper'e de bak, bir de okuldan sonra Esra'yı yemeğe götürecekmiş. Ulan kepçeyle mi yemeğe götüreceksin? Böyle bir şey olmaz ya, böyle bir şey olmaz.
İşte Esra'cığım buyurun, geldik okula, son durak inebilirsiniz. Okuldan sonra gezimiz devam edecektir. Teşekkür ederim.
Çocuklar susun ulan susun, kimse konuşmasın sakın sakın kimse konuşmasın, duydunuz mu beni? Ulan var ya hepinize sıfır veririm, duydunuz mu ulan, duydunuz mu? Şimdi tahtada size bir soru sordum, ulan bunu bilemezseniz var ya hepinizi sınıfta bırakırım, ama eğer bilirseniz hepinizi serbest bırakırım, bugün ders işlemem. Tahtadaki soruda eksik olan harfleri bulunuz, ulan bulamazsanız hepinize sıfır veririm, duydunuz mu ulan hepinize?
Arkadaşlar tahtadaki soruyu gördünüz. Eksik olan harfleri biliyorsanız yorumlara yazın, yardımcı olun bize lütfen. Soruya doğru cevap vereyim ki bugün ders işlemeyelim. Baldi'den de kurtulmuş oluruz. Lütfen arkadaşlar yorumlara cevabı yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın sakın. Ulan şanslı Efekan, seni seçtim ulan, sen cevap vereceksin. Beni seçmenize şaşırmadım zaten öğretmenim ya. Gidiyorsunuz geliyorsunuz benimle uğraşıyorsunuz. Bıktım artık sıfır almaktan, hala anlamıyor musunuz ya? Kes ulan kes, tamam sana sormuyorum, vazgeçtim, sen çok sıfır aldın. Bu soruya Esra arkadaşınız cevap verecek.
E, Tamam Baldi öğretmenim, ben bu soruyu cevaplayabilirim. Şöyle soruya hemen bakayım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H eksik öğretmenim. Baldi öğretmenim saydığım harfler eksik. Diğer harflerin hepsi tam.
Aferin kızım aferin, doğru cevap verdin, aferin sana. Efekan ne yapıyor ulan, uyuya mı kaldı o velet?
Korumalar korumalar, buraya bakın ulan, buraya bakın. Buyurun Efekan Bey, bize mi seslendiniz efendim? Evet ulan evet, size seslendim. Bana hemen lüks bir tane araba ayarlayın. Esra yengenizi evden almaya gideceğim. Onunla güzel bir yemek yemem lazım. O yüzden bana çok lüks bir araba ayarlayın. Duydunuz mu beni? Efekan patronum, siz hiç merak etmeyin. En lüks arabayı hazırlıyoruz hemen. Güzel bir yemek yiyelim, gezelim Esra ile. Son model lüks arabamla Esra'ya bir yemek ısmarlayayım bakalım. Ah ulan bu zenginlikte başa bela, istediğim arabayı alabiliyorum. Çok güzel bir şey be, çok güzel bir şey. Esra bu arabayı görünce bana bir daha aşık olacak kesinlikle. Geldim Esra'cığım, geldim, merak etme. Lüks arabamla seni almaya geldim. Çok seviyorum be bu parayı, çok güzel bir şey be bu para. Esra in hadi aşağı in, geldim, seni bekliyorum.
Efekan geldim aşkım geldim, hazırlanmam biraz uzun sürdü, özür dilerim. Sıkıntı değil canım ya, yeni arabamı nasıl buldum, güzel mi? Yeni arabam bir harika Efekan, bayıldım arabana gerçekten. Hadi o zaman ne duruyorsun, atla güzel arabama da gezelim.
Aa, Efekan ve Esra buradaymış. Dur dur şunlara biraz selam vereyim. Esra nasılsın, iyi misin?
Iy, sen kimsin be Efekan, bu pislik kim ya, ben bunu tanımıyorum. Baksana şuna, iğrenç gözüküyorsun.
Beni nasıl tanımıyorsun ya? Benim Alperen, ne çabuk unuttun arabamla gezdiğin günleri.
Dilenci git bakalım buradan, para yok. Git hadi git buradan, para vermeyeceğiz sana. Esra atla aşkım hadi ya, şu dilenciyle uğraşma daha fazla.
Esra aşkım hazır mısın? Uçuşa geçiyoruz hadi bakalım. Durun durun lütfen beni de alın lütfen. Efekan lütfen beni de arabayla gezdir lütfen. Dışarıda bana köpekler saldırıyor. Sen çok zenginsin Efekan, lütfen beni de arabanla gezdir lütfen.
Ulan git lan başımdan dilenci, param yok diyorum sana, anlamıyorsun. Git ulan başımızdan pis dilenci, hala peşimizden geliyor ya, şuna bak.
Efekan lütfen beni böyle bırakma lütfen.
Esra sen bakma aşkım bu dilenciye, ne yapalım, parası yok işte. Parası olmadığı için peşimizden koşup duruyor, ne yapsın o da. Esra aşkım lüks arabamı nasıl buldun, hoşuna gitti mi? Kırmızı, sen istiyorsun diye kırmızı renk aldım. Çok güzel ya, çok güzel, çok beğendim ben bu arabayı. Var ya evlenelim, sana daha ne arabalar alacağım göreceksin sen. Hareketlerime bak şimdi, hareketlerime bak, arabayla neler yapacağım sana. Ay çok güzel sürüyorsun, aşık oldum sana Efekan, çok güzel sürüyorsun.
Ya ne sandın kızım, şu araba sürüşüme bak, sen bizi boş adam sandın herhalde. Bak bak neler yapıyorum arabayla. Kızım daha bende var ya ne yetenekler var, göstereceğim sana, bekle. Şimdi seni en lüks mekana götürüyorum, yemek yedireceğim sana. Efekan uyan ulan uyan Efekan. Bu sesler de ne ya, Baldi'nin sesini duyuyorum sanki. Uyan ulan Efekan uyan diyorum sana. Efekan uyansana ulan uyansana, ders bitti, defol ulan defol git evinde yat. Efekan kime diyorum? Uyan ulan uyan, kafayı yiyeceğim. Biri şu veledi uyandırsın yoksa ben kafayı yiyeceğim burada.
Nom nom. Esra aşkım arabamı beğendin mi?
Hala ne diyor lan, ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Uyan ulan uyan, defol git evinde yat ulan, defol git.
Hı? Baldi öğretmenim arabam nerede? Arabam nereye gitti? Lüks kırmızı arabam nereye gitti? Esra nerede? Ben Esra ile yemek yemeye gidecektim. Neredeyim ya ben, neredeyim? Neden arabayla gezmiyorum? Neredeyim ben?
O ulan sen bir de utanmadan hala araba mı diyorsun?
Defol ulan, kovdum seni lan. Bütün derslerine sıfır verdim senin. Bir daha bu okula sakın gelme, sakın, derste uyursun ha sen. Derste uyuyorsan sana bütün derslerine sıfır verdim. Seni gözüm görmesin ulan, defol, defol.
Hı, aşağıdan sesler geliyor. Evde kimse yok ki, nereden geliyor bu sesler şimdi? Allah Allah ya, galiba yanlış duydum. Baksana evde kimsecikler yok. Bomboş burası resmen. Efekan da okuldaydı. Babam ve annem hala tatilde. Dışarıda da kimseler yok ki. Nereden geldi bu ses ya? Nereden geldi? Çok korkmaya başladım artık. Neyse ya neyse, gideyim de bir su içeyim. Hı, anneciğim korkunç bakıcı, senin ne işin var burada, ne işin var?
Seni öldürmeye geldim Ali.
Korkunç bakıcı saçmalama ya, ben sana hiçbir şey yapmadım ki. Bırak beni lütfen, bırak peşimi ya, bırak.
Sadece seni değil, seni ve bütün arkadaşlarını öldüreceğim Ali. Hepinizi kaçıracağım, hepinizi. <laughs>
Korkunç bakıcı bak, babamlar tatilden geliyor, seni çok fena yaparlar, haberin olsun. Vallahi Kerem komiser beni kaçırdığını öğrenirse seni çok pis yapar, haberin olsun kötü bakıcı.
Merak etme, öğrenemeyecek. <laughs>
Bırak beni lütfen, bırak, bana zarar verme.
Merak etme Ali, yalnızlık çekmeyeceksin. Yanına bütün arkadaşlarını getireceğim. Önce seni mezarlığa götürüp evime götüreceğim.
Ne mezarlığı be, ne mezarlığı, ne diyorsun?
Benim evime mezarlıktan gidiliyor Ali, seni oraya götüreceğim, korkma sakın. Sonra da yanına arkadaşlarını getireceğim, bebek askeri, bebek polisi, Efekan'ı. Daha bitmedi, Alperen ve Ayça'yı da getireceğim. <laughs> Hepinizi kaçıracağım, hepinizi.
Hayır kötü bakıcı, hayır, sakın onları kaçırma, onlara zarar verme lütfen.
Hepinizi kaçırıp lav dolu havuza atacağım. <laughs>
Of ya, Efekan da evde yokmuş, gitar kursuna gitmiş, ne yapacağım ben şimdi?
Gel bakalım buraya Alperen, yakaladım seni.
Acaba Ali nerede ya, Ali'nin yanına mı gitsem?
Alperen bak bakalım buraya.
He? Kötü bakıcı senin burada ne işin var? Ne işin var burada?
Tabii ki de seni kaçırmaya geldim, gel buraya.
Ben sana bir şey yapmadım, bırak peşimi lütfen, bırak peşimi.
Seni kaçırıp Ali'nin yanına götüreceğim.
Ne? Ali nerede? Ali'yi sen mi kaçırdın?
Tabii ki de ben kaçırdım, seni de kaçıracağım. Lav havuzuna atacağım sizi. <laughs>
Kötü bakıcı beni kaçırma lütfen, ne istersen yaparım bak, ne istersen.
Gerçekten ne istersem yapar mısın?
Evet, bana zarar verme, ne istersen yaparım.
Tamam o zaman, yere attığım bu silahla fakiri öldüreceksin.
Hayır kötü bakıcı, bunu benden isteme.
Ya bu silahla fakiri öldürürsün ya da ailenin hepsine zarar veririm. Duydun mu beni?
Ne? Aleme zarar mı vereceksin? Tamam tamam yapacağım.
Seni izliyor olacağım Alperen. Eğer yapamazsan aileni kaçırırım. <laughs>
Yapmam lazım, fakir öldürmem lazım, yoksa alemi kaçıracak kötü bakıcı. Çık artık fakir, çık, neredesin? Hı? Çıktılar işte.
Dedeciğim ben okuluma gidiyorum, görüşürüz.
Görüşürüz evladım, eve erken gel tamam mı, seni çok seviyorum.
Dur bakalım, burada hiçbir yere gidemezsin, kaldır ellerini.
Dedeciğim yardım et, bu Alperen delirmiş.
Üzgünüm Efekan, bunu yapmak zorundayım kardeşim, üzgünüm.
Ne oluyor orada, ne oluyor? Sakin ol Alperen, dur.
Her şey için çok üzgünüm çocuklar.
Alperen kardeşim saçmalama, bak bize zarar verme, biz senin arkadaşınız.
Hayır Alperen, hayır, indir o silahı. Aa, vuruldum.
Aa.
He, dedeciğim, dedeciğim vuruldun, ne oldu sana dedeciğim? Alperen sen yaptın bunu Alperen.
Evet yaptım işte yaptım. Kötü bakıcı aleme zarar veremeyecek artık. Fakiri öldürdüm.
Yardım edin, yardım edin, kimse yok mu, yardım edin, dedem vuruldu.
Ne oluyor lan bu seslerde ne? Fakir fakir iyi misin fakir? Kim yaptı, sen mi yaptın ulan bunu velet?
Üzgünüm üzgünüm, yapmak zorundaydım. Bana böyle emrettiler, yapmak zorundaydım. Çok özür dilerim. Başardım işte kötü bakıcı, başardım. Sakın aleme zarar verme, fakiri öldürdüm. Artık kötü bakıcı aleme zarar veremez çünkü fakiri öldürdüm. Çok korkuyorum, ne yapacağım ben, çok korkuyorum. Bütün polisler peşimdedir şimdi. Kaç Alperen, kaç hemen.
Aferin Alperen, sana zarar vermeyeceğim, iyi iş çıkardın.
Anlaştığımız gibi bana ve aleme zarar vermeyeceksin. Fakiri öldürdüm.
Merak etme Alperen, anlaştığımız gibi sana zarar vermeyeceğim. Sen ve ailen artık serbestsiniz.
Oley be oley, artık serbestsiz ama fakir amcamı öldürdüm.
Yapacak hiçbir şey yok. Sen öldürmeseydin ben öldürecektim zaten. <laughs>
Dedeciğim, dedeciğim aç gözlerini lütfen, aç gözlerini.
Lo ambulans arayın, ambulans arayın.
Fakir ne oldu burada, fakir ne oldu, sana vurulmuş. <laughs> Yardım edin.
Aa, ölüyorum galiba.
Dayan dedeciğim dayan, ambulans geliyor, dayan lütfen.
Hı? Ne oluyor orada, bu kalabalıklar da ne? Fakir, fakir iyi misin fakir? Ne oldu burada efekan, ne oldu burada, anlat çabuk fakir. Fakir ne oldu sana? Fakir ambulans geliyor, merak etme ambulans geliyor.
Kerem komiser Alperen yaptı. Kötü bakıcı emretti falan dedi, yapmak zorundayım dedi, Alperen yaptı.
İyileşeceksin fakir, merak etme iyileşeceksin.
Lütfen Kerem komiser, lütfen iyileştirin kocamı, kocam ölmesin. <laughs>
İyi olacaksın dedeciğim, iyi olacaksın sen, hiç merak etme. Kurtaracağız seni.
Fakir iyisin değil mi? İyisin, kendine geldin.
Sonunda gözlerini açtın fakir.
<laughs> Dedeciğim, dedeciğim sana bir şey oldu diye çok korktum, çok korktum ya, sana bir şey oldu diye çok korktum. <laughs>
Efekan, Efekan dur evladım, her yerim acıyor dur. Oy her yerim çok acıyor ya, yavaş ol.
Sen merak etme dedeciğim, o Alperen'in işi bitti, o Alperen'i ellerimle öldüreceğim.
Efekan, Efekan sakin ol diyorum, dur sana.
Bırak Kerem komiser beni, bırak, o Alperen'in işini bitireceğim. Dedemi bu hale getirdi, bunun hesabını soracağım ona.
Kerem komiser kötü bakıcının işi bu, duydum. Alperen'in dediğini duydum. Kötü bakıcı Alperen'e emretmiş, sanırım ailesine zarar vermekle tehdit etti. Alperen de ailesi zarar görmesin diye beni vurdu.
Ne yani, kötü bakıcının işi mi bu?
Ne diyorsun sen fakir, doğru mu söylüyorsun? Kötü bakıcının içi mi bu? Öyle bir şey varsa durum çok ciddi çocuklar, şehirdeki herkes tehlike altında olabilir. Kötü bakıcının sıradaki kurbanı acaba kim? Hı? Yoksa sıradaki kurban efekan mı?
Kerem komiser kurtar lütfen torunumu, kurtar, ona zarar gelmesin.
Ulan Alperen nereye kaçarsan kaç, bulacağım oğlum seni, bulacağım. Dedemi bu hale getirmenin bedelini soracağım sana. Kim yaptırdı sana bunu öğreneceğim. Ulan bu küçücük şehirde hiçbir yere kaçamazsın. Bulacağım oğlum seni, elinde sonunda bulacağım. Hakan amcaya soracağım, nereye kaçtıysan bulacağım seni, öldüreceğim. Bunun cezasını keseceğim sana. He, Alperen gel buraya, gel gel. Ulan neden yaptın lan, neden öldürdün lan dedemi, neden öldürdün?
Kardeşim bilmediğin şeyler var, dinlemen lazım beni.
Ulan anlat lan o zaman, anlat neden öldürdün dedemi, anlat hemen diyorum sana.
Kötü bakıcı emretti kardeşim, kötü bakıcı emretti.
Ne demek ulan bu? Ne demek kötü bakıcı emretti? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Kötü bakıcı fakir öldürmezsen ailene zarar veririm dedi.
Tamam ulan tamam, o kötü bakıcının yerini söyle bana, onu ellerimle öldüreceğim. Geberteceğim o kötü bakıcıyı, geberteceğim.
Fakir amcam iyi mi? Yaptığım için çok pişmanım efekan, lütfen affet beni, fakir amcam iyi mi?
Dedem gayet iyi ama kötü bakıcıyı öldürmeden ben hiç iyi olmayacağım. Beni hemen onun yanına götür. O kötü bakıcıyı öldüreceğim. Duydun mu beni? Geberteceğim onu. Demek sen dedemi vurursun he?
Ben gelemem kardeşim, şehrin sonundaki mağarada kötü bakıcı Ali'yi kaçırmış, haberin olsun, git ve Ali'yi kurtar.
Ne? Ali abimi mi kaçırmış? Ulan kötü bakıcı şimdi senin işin bitti. Şimdi öldüreceğim seni. Geberteceğim lan seni, geberteceğim. Ulan havada iyice karardı. Alperen'in dediği yer burasıydı. Sanırım Ali abim burada. Kötü bakıcı da burada olmalı. O kötü bakıcıyı öldüreceğim. Dedemi vurma emrini Alperen'e o vermiş. Geberteceğim seni kötü bakıcı, geberteceğim. Ulan seni bir bulayım var ya, öldüreceğim. Hı? Kötü bakıcı Ali abi. Ulan buradasınız işte. Ali abi geldim geldim, kurtaracağım seni. Ulan neden yaptın lan? Neden dedeme bunu yaptın sen?
Hepinizi geberteceğim, hepinizi.
Ulan sen kimsin bizi gebertiyorsun? Geber ulan, geber geber. Öl diyorum sana, öl. Sonunda öldü. Kaç Ali abi kaç kaç, kurtulduk sonunda kötü bakıcıdan, kaç hemen buradan. Öldüğüne eminim, öldü artık, kurtulduk ondan, kaç Ali abi kaç. Yeter ya yeter, sıkıldım fakir olmaktan, okula gidiyoruz, beş kuruş para bile vermiyorsun baba, ne yapacağız biz böyle ya? Ya canım oğlum ne yapayım, cebimde para var da ben mi vermiyorum, çalışıyorum çalışıyorum, bak şimdi de işten geldim ama cebimde hala para yok, ne yapayım? Ben anlamam, okulda herkes benimle dalga geçiyor, senin yüzünden fakir kaldık ya, bütün arkadaşlarım benimle fakirim diye dalga geçiyorlar.
Oğlum baban ne yapsın, o da çalışıyor, bizim için para kazanmaya çalışıyor, ne yapalım, fakir kaldık işte.
Yeter ya yeter, ben böyle bir baba istemiyorum, ben fakir kalmak istemiyorum, çıkıyorum bir evden, bir daha bu eve asla geri gelmeyeceğim.
Oğlum öyle konuşma, o senin baban.
Ben anlamam anneciğim, beş kuruş para bile vermiyor bize ya, böyle baba mı olur?
Demek öyle düşünüyorsunuz ya çocuklar.
Babacım okulda herkes bizimle dalga geçiyor, şu üstümüzün başımızın haline bak, pisliyiz resmen ya, duş alamıyoruz diye bize kokuyorsun diyorlar.
Çocuklar biz de para kazanmaya çalışıyoruz. Babanıza yüklenmeyin öyle. O da sizin iyiliğinizi istiyor.
Ben giderim kendi paramı kazanırım ya, böyle bir şey olmaz, bu eve bir daha asla geri gelmeyeceğim. Efekan ve Ali, bu evden bir kere çıkarsanız bu eve bir daha size asla almam, duydunuz mu beni? Merak etme baba, bu eve bir daha asla biz gelmeyeceğiz zaten. Sıkıldık artık böyle fakir olmaktan, çok sıkıldık. Yürü Ali abi ya, yürü gidelim, kendi işimizi kuralım, kendimiz para kazanalım, en azından kimse bizimle dalga geçmez. Bir daha asla geri dönmeyin, duydunuz mu beni? Bu eve asla geri dönmeyin bir daha. Merak etme sen babacım, ne olursa olsun bu eve asla bir daha geri dönmeyeceğiz. Ya kardeşim çıktık evden de ne yapacağız şimdi ya, cebimizde beş kuruş para yok. Benim karnım çok acıktı ya, en azından evde yemek yiyorduk. Gel Ali abicim gel, şurada el arabası olacaktı, onunla karton toplarız, en azından cebimize para girer. Şuna bak ya, arkadaşlarımız okurken biz fakirlikte karton toplayacağız resmen, böyle hayat mı olur be?
Gel Efekan gel kardeşim, biraz çöpleri karıştıralım da kendimize yemek bulalım. Açlıktan öleceğiz yoksa buralarda.
Of ya of, daha Okula gideceğiz. Arkadaşlarımız bir ton bizimle dalga geçecek kokuyoruz diye. Gel gel, burada çöp var Ali abi, şuraya bakalım bakalım çöpte bir şey var mı? Yok yok, bu çöpte hiçbir şey yok. Karşıda bir tane daha çöp var, kesin o çöpte bir şeyler vardır. Gel kardeşim gel, karıştıralım şu çöpü de bulalım artık yemek. Vallahi açlıktan öleceğim yoksa. Tamam Ali abi tamam, sen etrafa bak, kimse görmesin çöp karıştırırken. Oh, burada bir sürü yemek var, bir sürü meyve var burada, çok iyi oldu bu. Hadi kardeşim hadi hızlı bak ya, gören olacak. Vallahi utanıyorum çöp karıştırmaktan. Ali abi burada bir ton yemek buldum ya, bu çok iyi oldu, karnımızı doyuracağız.
Efekan olamaz, Baldi öğretmen geliyor.
Ne? Ne işi var ya Baldi öğretmenim burada? Geç kaldım ulan, geç kaldım. Hemen okula gitmem lazım. Hı? Siz ne yapıyorsunuz lan burada, ne yapıyorsunuz? Ya Baldi öğretmenim, babam bizi evden kovdu. Biz de çöpü karıştırıyorduk. Karnımız açtı, yemek arıyorduk. Hı? Evden mi kovdu? Tamam tamam, bu durumla hemen ilgileniyorum ben o zaman. Yemek aramanız bittikten sonra sizi derse bekliyorum çocuklar. E Baldi öğretmenim, bizim bu durumumuza ilgilenmeyecek misiniz? İlgileneceğim dediniz yani. İlgilendim ya oğlum, yemek aramanız bittikten sonra sizi derse beklediğimi söyledim. Yok yazmayacağım sizi, hemen gelin, tamam mı? Gerçekten çok yardımcı oldunuz ya Baldi öğretmenim. Yine açız yine açız, sokaklarda kalıyoruz be, yardım etsenize.
Öğretmenim ulan ben, öğretmen. Hayır kurumu değilim ulan ben, öğretmenim ben. Sadece ders işlerim, çocukları aşağılarım, o kadar, anladınız mı beni?
Anladık Baldi öğretmenim, anladık, öğretmensiniz, tamam, karnımızı doyurduktan sonra derse geleceğiz öğretmenim, merak etmeyin.
Tamam tamam, hemen kızmayın, size bir yardım daha yapacağım. Bizim evin orada da çöp var, bizim evin oradaki çöpe ben bugün et.
Demek beni evden kovuyorsun ha babacım. Tamam tamam öyle olsun. Ben sokaklarda yatarım.
Vallahi Efekan nerede yatarsan yat. Bıktım senin bu işsizliğinden. Baksana şu haline, kendine kıyafet bile alamıyorsun. Benim param yok. Benim sana kıyafet alacak param yok. Ben bile yırtık kıyafetlerle geziyorum artık.
İyi de babacım ben daha çocuğum. Kendime nasıl kıyafet alabilirim ya?
Sen artık çocuk falan değilsin Efekan. Yaşıtların okudu, büyük adam oldu. Sen ise hala burada haylaz haylaz geziniyorsun.
Baban doğru söylüyor Efekan, maalesef. Arkadaşların büyük adam oldu, sen hiçbir şey olamadın.
Vay be anneciğim vay be, sen de mi öyle düşünüyorsun gerçekten?
Bundan sonra evde falan kalmayacaksın Efekan. Sokaklarda mı yaşıyorsun? Başka şehre mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git. Artık evde kalmayacaksın. Sana şöyle bir el arabası aldım. Bununla ne yapıyorsan yap. Artık bu arabayla karton mu toplarsın, çöpçü mü olursun, ne olursan ol. Ama bir daha sakın eve dönme Efekan.
Sen hiç merak etme babacığım, ben istenmediğim yerde durmam. Çantalarımı da topladım zaten. Bu eve asla bir daha geri dönmeyeceğim. Araba iyiliğin için teşekkür ederim. Cebimde hiç param yoktu. Bari bu arabayla biraz para kazanabilirim. Kendime harçlık çıkarabilirim yani. Ama bir daha asla bu eve dönmeyeceğim, tamam mı? Gidiyorum ben, gidiyorum. Çok uzaklara gidiyorum. Bir daha asla gelmeyeceğim. Özür dilerim anneciğim, büyük adam olamadım. Ama merak etme, çok büyük adam olarak geri geleceğim. Kendinize iyi bakın canım alem. Gidip de dönmemek var. Artık yapayalnızım. Bavulumu aldım gidiyorum. Hı, şu arabaya bak be. Ulan bu şehirde ne kadar zenginler var be. Çok zengin var bu şehirde.
Hı? Ne oluyor lan burada Veret? Ne bakıp duruyorsun lan parama? Paramı mı çalacaksın yoksa? Git lan hemen buradan, git buradan yoksa polisi çağırırım. Hırsız mıdır nedir ya? Parama nasıl da bakıyor?
Ulan bir zengin züppe abinin beni kovmadığı kalmıştı. Bu şehirden hesap sorma vakti geldi sanırım. Şimdilik bu şehri terk ediyorum ama bizim çocukları arayacağım ve bu şehri soymaya geleceğiz. Şehirde zenginler çoğalmış, bizim çocuklara haber verip bu zenginlerin arabalarını çalacağız. Ve artık çok zengin olacağız. Alem benimle dalga geçemeyecek. Kimse bana fakir diyemeyecek.
Herkes çok sessiz olsun arkadaşlar. Herkes arabasının başına geçsin. Hemen çıkıyoruz.
Evet evet, bebek işçi haklı. Hadi hadi arabalarınızın başına geçin hemen, sevinmeyin.
Tamam lo tamam, ben arabamın başındayım. Hemen çıkabiliriz Efekan. Aşkımla buluştum.
Ulan bu arabamın güzelliği ne böyle be. Ben hazırım Efekan, yola çıkabiliriz.
Herkes sessizce arabasına binsin arkadaşlar. Araba çetesi yola çıkmaya hazır.
Sonunda hayalimdeki arabaya kavuştum ve şu arabamın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar hangimizin arabası daha güzel yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın.
Biz arabalara binerken siz de videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Dostum herkes hazırsa yola çıkıyoruz.
Lo kardeş ben hazırım. Dayı oğullarından öğrendiğim gibi. Bir elim direksiyonda, diğer elim ise viteste.
Ben de hazırım. Masmavi yarış arabamla yola çıkmayı bekliyorum. Hadi Efekan hadi, ben dayanamıyorum. Hemen bunu sürmek istiyorum.
Daha fazla zaman kaybetmeden yola çıkalım. Hadi araba çetesi takip edin beni.
Efekan dostum, bu çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Lo sonunda hayal ettiğim arabaya kavuştum. Sonunda Tofaşkıma kavuştum.
İşte araba çetesi yollarda, artık bizi kimse durduramaz.
La kardeş ben bu arabaya bayılıyorum.
Hadi arkadaşlar bakıyorum gelemiyorsunuz. Yarış arabama kimse yetişemiyor mu yoksa?
Yetişemediğimizi falan mı sanıyorsun Efekan? Sadece geçmene izin veriyoruz.
Hı, o da ne, peşimize polis takıldı. Hadi araba çetesi hadi gösterin gücünüzü. Kaçın şu polisten kaçın, yakalanmayın sakın.
kırk beş kırktan tüm ekiplere araba çetesi yolda, yakalayın şunları. Lo kardeş sakın durmayın, polis peşimizde, durmayın sakın.
Dostum bu çok iyi be, yarış arabası sürüyoruz, çok iyi. Hemen şu polisten kurtulup arabamızı sürmeye devam etmemiz lazım.
Yetiştim sana Efekan, yetiştim.
Bana hayatta yetişemezsin dostum, hayatta yetişemezsin.
Lo kardeş ben bu Tofaş'a bayılıyorum. Lamborghini ile kafa kafaya gidiyorum resmen.
Hı, o da ne?